Herkese merhabalar, ben Sümeyye. Mekanpod'un yeni bölümünde tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün mimar arkadaşım Sena ile birlikte Türkiye'de kamusal alan üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hoş geldin Sena.
Hoş bulduk.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz? Sena kimdir?
Merhabalar, ben Sena Hande Emre. Bahçeşehir Üniversitesi 2019 mezunuyum. Şu anda da aktif olarak mimarlık yapmaktayım. Aynı zamanda yine aynı üniversitede yüksek lisans eğitimi iç mekan tasarımı üzerine devam ediyorum. İlgi alanım olarak özellikle kamusal alan, sanat ve mimarlık üzerine çalışmalarımı sürdürüyorum.
Çok güzel. Ben de zaten tam kamusal alanla alakalı bir konu seçtiğimiz için seni konuk almak istedim. Biraz öncelikle neden bu konuyu seçtiğimden bahsetmek istiyorum. Sonrasında zaten soru cevap olarak ilerliyor olacağız. Son zamanlarda yolum sıklıkla Taksim Meydanı'na düştü birkaç iş nedeniyle ve buradan geçerken hep şunu sorguladım. Yani meydanları kullanmadığımızı veyahut da fonksiyonlarını uygun şekilde kullanmadığımız, yani oradan beklentileri karşılamadıklarını fark ettim meydanların ve bu bende birkaç böyle soru oluşturdu. İşte hem kamusal alan açısından hem meydan kültürü açısından. Yani belki de bizim kültürümüzde meydan kültürü yok mu ki biz oraları bu kadar sık kullanmıyoruz gibi. Instagram'daki takipçilerimle de bununla alakalı birkaç böyle soru cevap gibi bir şey yaptım ve aslında meydan kültürü var gibi cevaplar da aldım %50 oranında. Tabii ben İstanbul özelinde düşünüyorum ama Türkiye'nin başka yerlerinden arkadaşlar da olduğu için belki onlar kendi yaşadıkları yerlerde olduğuna inandığı için o şekilde cevap vermiş olabilirler ama ben hala olmadığını düşünüyorum. Çünkü bir aidiyet duygumuz yok oraya karşı. Evet, orada buluşuyor olabiliriz ama oradan sonra başka yerlere geçiyoruz veyahut da sadece işte ulaşım oraya kolay ama orayı maalesef hayatın bir parçası haline getirdiğimiz söylenemez. Özellikle de böyle Avrupa örneklerini değerlendirdiğimizde benzer kullanım alanları değiller bence Türkiye'dekiler ile. Bunun tabii ki de birçok nedeni var. Sadece ben mimari ve peyzaj açısından değil, hani tarihi nedenlerinin, sosyolojik nedenlerinin de olduğunu düşünüyorum. Aslında tüm bunları konuşuyor olacağız. Bu doğrultuda ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Çok temelden başlayalım derim. Kamusal alan nedir? Hem literatürde hem de senin düşüncen olarak kamusal alandan ne beklemeliyiz ve kamusal alanı nasıl sınıflandırırsın?
Aslında senin söylediklerine ben de çok katılıyorum. Çünkü bizim kültürümüzde yani ya da şu anki kullanımıyla kamusal alan dediğimiz şey veya meydan kültürü olarak senin tabirinle bizde geçiş mekanı olarak kullanılıyor daha çok veya bir buluşma noktası ama insanların orada uzun süre vakit geçirdiği veya bir şeyler paylaştığı bir mekan haline gelemedi özellikle. Ama aslına bakarsak kamusal alan bir kentsel mekan ve bunun sadece kentsel mekan olmasıyla da kalmıyor. Orada vakit geçirilmesi gereken bir mekan. Ayrıca kamusal alanı kentsel mekan ölçeğinde alırsak dolaşım kanalları ve de orada dış kullanım alanları olarak sınıflandırmak mümkün. Yani sokak, geçit, cadde, meydan gibi kavramların aslında bir tamamlayıcı yanı da var bizim için. Kamusal alandan bahsedebilmek için kamuyu oluşturan herkesin erişimine açık olması gerekiyor. Ama bu erişim sadece ulaşılabilirlik değil, orayı kullanılmak istenmesi de önemli.
Kamuyu oluşturan her bireyin ulaşılması ve kullanmak için istek oluşturan sosyal fiziksel ihtiyaçların karşılandığı mekanlar olarak geçiyor literatürde de. Benim kendi şahsi düşüncem ise aslında kent ve insan için o ilişkiyi, köprüyü kuran, günümüze kadar katmanlaşıp eklemlenmiş bir kent belleğini oluşturan çok önemli mekanlar, kamusal alanlar. Böyle düşünüyorum.
Aslında burada yani belki şu ayrımı da yapmak gerekiyor. Kamuyla devlet farklı şeyler ve bizde meydanlar daha çok işte devlet dairelerinin olduğu yerler olduğu için insanlar oraya sıklıkla gittiği için işte Kızılay Meydanı gibi düşündüğümüzde o şekilde oluşmuş bir devlet meydanı haline geliyor. Veyahut da işte bir protesto olacağı zamanlarda kullanılan. Ama kamu dediğimiz aslında hep toplumdur. Yani kamuoyunu oluşturan ve dolayısıyla bu yerler umuma açık ve planlı olsun, planlı olmasın, karşılaşmayı mümkün kılan yerler olmalı halkın gittiği. Beklenti aslında normalde bu. Bu doğrultuda sorumu şöyle sormak istiyorum. Bizde farklı, Avrupa'da farklı örnekleri var, kullanımları birbirlerinden farklı. Dolayısıyla aslında demek ki tarihi olarak da bir farklılık var. Kamusal mekanın kısaca tarihinden ve kamu için anlamından bahsedebilir misin?
Aslında senin söylediğin üzerine bu protesto mekanı olması veya insanların buluşma nokta olmasının da tarihi bir açıklaması var. Çünkü uzun zaman önceki anlamıyla Atina'da çıkmış bir kavram. Atina'da özgürlüğü temsil eden bir kavram olmuş. Çünkü Atina'da yurttaşların buluştuğu bir meydan, kamusal alan ve kamusal alan aslında genelde yine erkek egemen bir toplumun ifade ettiği bir yer. Çünkü Atina'da o zamanlar kadınlar neslin devamı veya sadece kölelik için görevlerle vazifelendirildikleri için aslında yurttaş sayılmıyorlar. O yüzden de özgürlüğün temsili olmuş mekanlar, kamusal alanlar. O yüzden ilerleyen dönemlerde de kamusal mekana erişmek bu nedenle çok önemli. Bu protesto şu anki mantığıyla protestoya kadar uzanan süreç aslında özgürlük için bir ifade anlamı taşıması diyebiliriz. 18. yüzyılda geldiği anlamıyla burjuva devlet etkisi var. Yine kamusal alan kamuya ait değil, sadece burjuva'nın söz konusu olduğu bir mekan. Daha sonra 19. yüzyılda bu sınıfın, belirli bir sınıfın toplanması için, bazı kararların alınması için oluşturulan mekanlar var. Ama asıl tam anlamıyla geldiği bizim şu anki literatürdeki karşılığını bulduğumuz anlam 20. yüzyılda oluyor. Hatta filozof Locke'ın da düşüncesi gibi bireyselliklerin karşılık bulduğu bir toplum projesi olarak tanımlıyor. Bence asıl ulaşılmak istenen anlam bu noktada.
O zaman şunu net olarak söyleyebiliyoruz. Kamusal mekanların tanımlanmasında toplumsal ilişkiler tarafından şekillendirilmenin de önemli bir yeri var. Dolayısıyla sosyolojik ve toplumsal etkiler yadsınamaz. Tarihi olarak da bakıldığında böyle genel giriş yaptıktan sonra ben Türkiye örneğine bakmak istiyorum. Çünkü Türkiye hani Osmanlı'yı da kattığımızda uzun zamandır var olan bir millet olduğumuz için tarihi olaylarla, işte rejimlerle, farklı farklı yönetimlerle kamusal alan anlayışı da değişiyor. Yani işte eskiden çarşılardı belki kamusal alanlar. Şu an daha çok AVM'ler, belki metro durakları bile kamusal alan diyebiliriz. Ve senin de belirttiğin gibi toplumun yapısıyla direkt olarak ilgili. Yani Cumhuriyet öncesi kamusal mekanların toplumun muhafazakar yapısıyla Paralellik gösterdiği kesinlikle söylenebilir. Özellikle işte kamusal mekanların cinsiyete göre belirlenmesi gibi çok etkiler var. İşte bir yandan parklar, bahçeler gibi kamusal alanlarımız da eksik veyahut da yine işte fonksiyona uygun kullanmıyoruz. Tüm bunlardan hareketle sorum şu şekilde. Kamuoyunun oluştuğu bu topluma ait olan kamusal alanların Türkiye'deki durumu nedir? Türk halkı olarak kamusal alanlarımız ve mekanlarımız nelerdir?
Aslına bakarsan dediğin her şeye katılıyorum. Çünkü sosyolojik, politik birçok etkisi var bu kamusal alanların oluşumu, kullanımı açısından. Ayrıca konut yerleşimi ve şehir planlamasının da çok etkisi olmuş. Bu çarşı kültürü, konutların ayrı bir noktada olması. Ama baktığımız zaman tarihi olarak Osmanlı'da zaten yine bir kültürel olarak ve yine bir erkek egemen bir toplum olarak cami avluları daha fazla kullanılan mekanlar, hani bir toplantı, bir vakit geçirme alanı olarak. Yani yine aslında Atina'daki mantıkla aynı. Tüm yurttaşlar kullanamadığı için biz tam kamusal alan diyemiyoruz, şu anki tanımını uygulayamıyoruz. Erken Cumhuriyet dönemine kadar aslında böyle bir kavram çok gelişmiş değil Türkiye'de. Erken Cumhuriyet döneminde aslında kahvehaneler ve Türk Halk Evleri kurulmuş. Türk Halk Evlerinde daha bir kamusal işlev söz konusu. Cumhuriyet'le birlikte kamusal mekanlar artıyor. Aynı zamanda artarken sanatın daha görünür kılındığı mekanlar da artıyor. Mesela opera salonları gibi. Ve bu salonlar ve bu alanlar daha çok aristokrat sınıfının dahilinde de kullanılmaya başlanıyor. Yani kamuya açık hale geliyor. Bu çok büyük bir aslında kamusal alan kavramının tanımlanmasında etkili diyebilirim. Cumhuriyet sonrasındaki döneme baktığımız zaman aslında savaş sonrası hem yaşadığımız bir karmaşa, ekonomik olarak aldığımız darbeler, o kadar çok olay varken bizim bu küreselleşme sürecimiz de çok fazla etkiliyor kamusal alanı, kamusal mekanı. Çünkü kapitalizm ve küreselleşmenin etkisinde neoliberal ekonomi de söz konusu ve kamusal mekanlar aslında özelleşme ve devletin giderlerini daha kısabileceği, daha özelleşebilecek kapalı konutlar gibi konut sistemlerini de değiştirebilecek şeylere evrildiği için aynı zamanda bu mekanlar sosyolojik ve fiziksel olarak da dönüşüyor. Mesela büyük AVM'lere dönüşüyor veya her işlevi içinde karşılayan büyük sitelere dönüşüyor. Bununla ilgili olarak da kamusal alan yokluğu ve değişimi söz konusu.
Hı. Ya aslında biraz daha hani tarihi olarak baktığımızda böyle, günümüze doğru konuyu getirmeye çalıştığımızda yani Avrupa'daki meydanları düşündüğümüzde orada da işte belki dediğin gibi aristokratların kullandığı yerler farklıydı. Yine tüm kamunun erişebildiği yerler değildi.
Veyahut da orada da yine kadın erkek temelli ayrım da söz konusuydu. Ama günümüze baktığımızda bu meydanları gayet de halkın kullandığı ve buradan keyif aldığı, günlük hayatının içerisinde yer aldığı, yani hani biraz daha günlük hayattan bahsetmek istiyorum. Şimdi Avrupa'ya işte gidiyoruz, görüyoruz veyahut da işte orada yaşadığımız özellikle, yani bir kere iki kere görmekte değil de yaşadığımızda şunu çok net söylemek mümkün. İnsanlar öğle aralarında yemeği oralarda yemeyi tercih ediyor. Yani işte evden getirip yahut da yani biz mesela Türkiye'de dışarı gidip yiyorsun restoranda ama orada işte parkta, meydanda böyle şeylere oturup bildiğin merdivenlere orada yiyelim. Veyahut da işte özellikle İngiltere örneğinde hava hep yağmurlu olduğu için orada güneş açtığında insanlar oranın meydanına resmen güneşlenmeye çıkıyorlar. İşte arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyorlar ama ben mesela hiçbir arkadaşımla yani Taksim Meydanı'nda buluşup başka yere giderim. Ama ya da işte Kızılay Meydanı'nda kimse buluşmaz arkadaşıyla bence. Tercih etmez. İşte bahsettiğimiz iyi örnek olarak nitelendirebileceğimiz yerler de tarihi açıdan işte ihtilal meydanlarıydı, farklı amaçlar vardı ama şu an bakıldığında toplumun aktif olarak kullandığı yerler. Dolayısıyla iyi bir kamusal alan yaratmak nasıl mümkündür? Yani nasıl şu an biz iyi bir kamusal mekanı kullanabiliriz yahut da meydanları kullanabiliriz?
Aslında kamusal mekanı yaratırken bir sürü faktör söz konusu. Hem tasarımsal olarak hem de aynı zamanda ortak bir kent belleği oluşturması açısından birçok faktör etkiliyor. Özellikle Avrupa ile ilgili verdiğin örneklerde uzun bir kent belleği oluşturan bir geçmiş ve onu korunan bir tarih var. Türkiye örneğinde Pera bölgesi yine ortak bir bölge sayılmamış. İstanbul değişim geçirdiği süreçte gayrimüslimlere ait olan bir bölge olarak görülüp Müslümanlar kullanmamış. Müslümanların kullandığı kısımları gayrimüslimler kullanmamış. Aslında bizde bir bölünmüşlük söz konusu. Kamunun herkese erişimi olan bir yere aslında o erişim olmamış hiçbir zaman bizim toplumumuzda. Şu anki geçirdiği sürece baktığımız zaman da AVM kültürü çok fazla yaygın bizde ve AVM baktığında Avrupa'da o kadar yaygın olan bir kültür değil. Çünkü onların geçmişten beri kullandığı meydanlar, hatta yıkılan meydanları yeniden işlevlendirmeyle tekrar tasarlayıp kent imgesine zarar vermemeye çalışan bir politika söz konusu. Bizim şu anda bence hem toplumsal olarak hem sosyolojik hem politik çok fazla etkileyen faktör var. İyi bir kamusal mekan ise aslında kentlinin kullanımına açık olması kadar kullanmak için istek oluşturması da gerekli. Aynı zamanda o kentliye mekan deneyimlemeyi mümkün kılması ve her türlü deneyim, aslında deneyim derken sadece fiziksel deneyimlerden bahsetmiyorum. Algısal olarak da birçok deneyimlenen, beden mekan ilişkisinin dışında algı mekan ilişkisi de söz konusu. Kent ve mekanla bağ kurması gerekiyor öncelikle kullanıcının. Biz büyük ihtimalle şu an kullandığımız mekanlarla bağ kuramıyoruz. Bunun eksikliğini yaşıyoruz. Tasarımında ise etkili olan birçok faktör var kamusal alanın ama en belirgin olanlardan biri güvende hissetme duygusu diyebilirim. Bu güvende hissetmek için tabii ki tasarımsal Kurallar da geçerli. Mesela gizli mekan olmaması gerekiyor. Işıklandırma, aydınlatma çok önemli kamusal alanlarda. Suça teşvik etmemesi gerekiyor ve insanları fiziksel olarak da güvende hissetmesi gerekiyor. Kamusal alanlarda kurgu çok önemli diyebilirim.
Çok güzel bir şey dedin. Kişide bir istek oluşturması gerekiyor kamusal alanın ve Türkiye'deki neden belki de istek oluşturmaması, işte daha çok emekli amcaların tercih etmesi, yaşça büyük kişilerin burada banklarda oturması gibi nedenler olabilir. Ve hani bunu belki de aşmak gerekiyor. Daha buraları gençler açısından yahut da işte çalışan insan açısından cazibe yeri haline getirmek gerekiyor belki de. Bir de tabii şey de var, günümüz koşullarıyla da değişiyor. Bireyselleşme başladı biraz daha. Covid-19 gerçeği var. Şimdi sorumu da biraz Covid-19 üzerinden sormak istiyorum sona doğru gelirken programımızın. Mesela işte millet bahçelerine ilgi arttı Covid-19'la beraber. Millet bahçeleri de kamusal alan olarak değerlendirildiğinde gerçekten güzel projeler ve hani çocuk, genç, yaşlı herkesin de gidebileceği gayet kullanışlı ve de şehrin iyi yerlerinde seçilmiş olan güzel kamusal alanlar oluşmaya başladı. Covid-19 sonrası dünyada Covid-19'un getirdiği koşulları da düşündüğümüzde pandemiden sonra nasıl bir kamusal mekan anlayışı oluşacak sence?
Aslında Covid dönemi ve pandemi dönemi bizde yeni yerler keşfetmeyi, belki o Avrupa'daki yeşil alan isteği oluşturdu bizde. Gerçekten buna alternatif farklı yollar, farklı mekanlar aramaya başladık. Ama kamusal alanların yokluğu bizi psikolojik olarak da aslında çok fazla etkiliyor. Çünkü ilk bu pandemi olduğu zaman mekanlar boşaltıldığında çok etkileyici bir video çıkmıştı. Hatta belki hatırlarsın sen de. Tüm caddeler, meydanlar boş ve insanların hepsi evde oldu. O beni mesela çok etkilemişti. Ve bunun aslında boşluğunun daha uzun etkileri olacağını düşünüyorum. Uzun vadede etkileri olacağını düşünüyorum. Aslında bizim sürekli görmeye alışık olduğumuz canlı parkların, o canlı caddelerin boş görmemiz bizde farklı bir etki oluşturdu ve bunun etkileri uzun vadede sürebilir. Ve kamusal alanların boş kalması bizim sosyalleşme ihtiyacımız açısından da çok büyük eksiklik oluşturdu. Ve bununla ilgili tekrar kazandırılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu bireyselleşme sürecinde insanların tabii ki akıllarına şu sorular da geliyor. Kapalı, açık alan, bu mekanlar nasıl düzenlenecek, bunun kişi alabilirliği ne kadar olacak, farklı amaçlı kullanıcı tipleri çok önemli, kapasiteler, kişiler arasındaki mesafe çünkü 4 metrekare düşmesi gerekiyor kişi başına bilimsel olarak. Ve bunların alan içi dağılımları çok önemli. Yüz yüze yapılması gereken aktiviteler artık yüz yüze yapılmamaya başladı. İnsanlar artık sosyalleşmeyi minimuma indirmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda sosyalleşmek de bir ihtiyaç. Ve bununla ilgili yeni tasarımlar yapılması gerekiyor. Sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da yeniden katılım gerekiyor böyle durumlarda.
Bununla ilgili sosyal mesafe, karşılaşma sıklığı, yüz yüze yapılacak aktivitelerin düzenlenmesi gibi tasarım ilkeleri söz konusu. Ancak ben şöyle de düşünüyorum. Pandemi ve post pandemi belki de bu tasarım sürecinde bize şöyle bir avantaj sunabilir. Bizim unuttuğumuz aslında sürdürülebilirlik ve yeşil alan kullanımı gibi önemli ilkeler varken aslında biz bunun yokluğunu çok fazla hissettik bu evlere kapandığımız dönemlerde. Hem evlerin içinde o bahçe, balkon, hem bunu hissettik hem de dışarı mekanlarda, dış kullanım alanlarında hissettik. Belki bu tasarım sürecinde bunlar tekrar göz önünde bulundurularak belki o kaybettiğimiz değerleri yakalayabiliriz. Böyle bir bakış açısı getirilerek daha olumlu bir sonuca ulaşmayı umut ediyorum diyebilirim.
Çok da güzel bir mesaj oldu aslında sonuna geldiğimizde programın. Dediğimiz gibi yani bahsettiğimiz bu türler değişecek, işte olaylar değişecek, işte pandemiler belki daha kötü ya da daha az kötü olaylar yaşayacak olabiliriz ama önemli olan bunların tasarımı, yani tasarım ilkeleri ve planlanma şekilleri. Tabii ki toplumun o anki ihtiyaçları ve hedef kitle düşünülerek oluşturulması önemli olan diye bir sonuca varıyoruz buradan. İstanbul örneği üzerinden de gittiğimizde zaten çoğu bölümümde İstanbul örneği üzerinden gidiyorum. Bazen yorumlar geliyor hani Türkiye'den başka şehirlerde olsun falan diye ama bu konu biraz daha aslında büyük şehirlerin konusu olduğu için de bunu sormak istiyorum. Kamusal mekanın İstanbul için önemi nedir?
Aslında şöyle, İstanbul gerçekten çok geçmişten günümüze kadar çok fazla değişim geçirmiş bir şehir. Ayrıca bununla birlikte çok milletli, hatta Çağlar Keyder'in kitabında bahsedilen bir kısım var, mozaik gibi olarak tanımlıyor. Bu benim çok hoşuma giden bir ifade. Çünkü aslında şunu belirtmiş, çok farklı renkler var, çok farklı kültürler, çok farklı milletler ama hiçbiri birbirine karışmamış. Ne birbirinden kız almışlar ne kız vermişler. Hani odur ya kural. Ama bunların arasındaki etkileşim çok önemli aslında. Birbirini etkileyen kültürler tabii ki olmuş ama ortak etkilendiği bir mekan yok aslında. Ve kamusal mekan bu bağlamda bence çok önemli. Sosyolojik olarak bir kültürün birbiriyle birleşmesi ve bu özdeşleşme diyebileceğim şey aslında belki bu mekanlarda sağlanabilir. Şu anda da öyle bir mekan arayışı içindeyiz aslında. Hala çok milletliyiz, hala çok değişim geçiren bir şehir İstanbul. Ayrıca küreselleşmenin etkisinde olan bir şehir ve bununla ilgili bence kamusal mekanlar kültür arası bir köprü oluşturabilecek değerde olan mekanlar. Belki de İstanbul'un bu bölünmüş kent olarak tanımlanmasında kamusal mekan eksikliğinin ben büyük bir rolü olduğunu düşünüyorum bu noktada.
Kesinlikle olabilir. Tabii ki de bu konu bu kadar sınırlı değil. Ekleyecek çok şey de var muhakkak. Belki dediğim gibi devam bölümlerini de çekebiliriz bu konuyla alakalı. Ama bugünlük bahsedeceklerimiz kısaca bu kadar. Çok teşekkürler Sena, katıldığın için Mekanpod'a ve sorularımı cevaplandırdığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Umarım cevaplarım doyurucu olmuştur. Bana bu konu hakkında ifade şansı verdiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Kesinlikle doyurucu oldu. Ben çok keyif aldım ve öğrendiğimde çok şey oldu. Özellikle ilgilendiğim için bu konuyla da. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.